Sümme, bunlardan sonra en faziletli amel taallumul ilmi, ilim öğrenmek ve ta'limuhu, ve onu öğretmektir. İlim öğrenmek ve ilim öğretmek cihattan sonra en faziletli amellerdendir. Kâle Ebu Derda radıyallahu anhu, Ebu Derda radıyallahu anhu dedi ki, El alimu vel muteallimu, alim ve ilim öğrenen öğrenci müteallim fil ecri sevaun, ecir ve sevapta eşittirler. Alim ve müteallim ecir ve sevapta eşittirler. Ve sairun nasi hemecun. Bunlar dışında insanların sairi, insanların geri kalanı ise kuru kalabalıktır. Ayak takımıdır. Koyun sürüsüdür. La hayra fihim. Onlarda hiçbir hayır yoktur. Bu iki sınıf dışında kalanlardan. Ya alim ol, ya müteallim ol, ya da müstemi yani dinleyici ol denilmiş. Dördüncüsü olma yoksa helak olursun denilmiş. Bu üç sınıfın dışındakiler, yani alim veya müteallim öğrenen veya gelip ilme kulak verip dinleyen dışındaki kimselerde bir hayır yoktur. Bunlar insanların en aşağı tabakasıdır. Onların ayak takımıdırlar. Ve an Ahmet, ve yine Ahmed ibn Hanbel rahimehullah'tan rivayet olunmuş. Diyor ki talebul ilmi, ilim talep etmek afdalul a'mali, amellerin en faziletlisidir. Limen sahhat niyetuhu, niyeti sahih olan, salih olan kimse için. Niyeti sahih olan, ihlaslı olan, ilim talep etme ile öncelikli olarak kendi üzerinden cehaleti kaldırıp Rabbine basiretle ibadet edebilmeyi, bundan sonra da diğer insanların üzerinden cehaleti kaldırmayı murad eden kimse için Ahmet niyetin sahih olmasını böyle tefsir etti. İlim talep etmek amellerin en faziletlisidir. Ve kâle, ve yine şöyle dedi İmam Ahmet: Tezâkuru ba'di leyletin, gecenin bir bölümünü, bir kısmını ilim müzakeresi ile geçirmek. Ahabbu ileyye min ihyaiha, bana geceyi ihya etmekten, yani namazla, kıyam ile, Kur'an tilaveti ile, zikir ve istiğfar ile geceyi ihya etmekten bana daha sevimlidir. Ne yapmak? Gecenin bir bölümünde ilim müzakeresi yapmak. Ve kâle, ve yine dedi ki İmam Ahmet, Yecibu en yatluber raculu minel ilmi. Kişinin, adamın ilimden talep etmesi, öğrenmesi kendisine vaciptir. Yani ayniyle, muayyen olarak farz-ı ayındır. Ma yekumu bihi dinuhu. Kendisiyle dinini ayakta tutacağı kadarını, dinini ikame edip yaşayacağı kadarını öğrenmesi her Müslüman üzerine farz-ı ayındır. İmanı öğrenmek her Müslüman üzerine farz-ı ayındır. Tevhidi öğrenmek her Müslüman üzerine farz-ı ayındır. İmandan ve tevhidden sonra kendisiyle imanını ve tevhidini amellerinde ızhar edeceği en azim olan, en azim amel olan namazın ahkamını öğrenmesi, orucun ahkamını öğrenmesi kendisine farz-ı ayındır. Bundan sonra bir amel kendisine farz olduğu zaman onun ahkamını öğrenmesi de kendisiyle dinini ayakta tutacak kadarını öğrenmesi farz-ı ayındır. Qîle lehu mislu eyyi şeyin. Ahmet'e soruldu, denildi ki mesela ne gibi şeyler? Kulun kendisiyle dinini ayakta tutması için öğrenmesi vacip olan ilimler. Mesela ne gibi ilimlerdir denildi? Kâle ellezî lâ yes'uhu cehluhu. Cahil olma hakkı olmayan, cahil olma gibi bir lüksü bulunmayan konulardır. Salatuhu ve savmuhu ve nahvu zalik. Namazı gibi, orucu gibi, bunlardan da önce tevhidi ve imanı gibi kendisinden kaçınabilmek, sakınabilmek için şirki ve küfrü öğrenmesi gibi kendisinin öğrenmeme lüksü bulunmayan şeyleri öğrenmesi kadın erkek her Müslüman üzerine farzdır ve bu amellerin en faziletlisidir. Yüce Allah Tebareke ve Teala kardeşlerim kitabında ilmin faziletiyle alakalı pek çok şey zikretti. يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah sizden iman edenlerin ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini arttırır. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olurlar mı? El cevap hayır, bile olmazlar. Yüce Allah Tebareke ve Teala kitabında en büyük şehadet meselesine kendisinin şahit olduğunu, ardından meleklerinin şahit olduğunu zikredip kendisinin ve meleklerinin şahitliğine ilim ehlinin de şahitliğini izafe ederek onlara belki başka naslarda olmayan büyük bir paye vermiş. Diyor ki Allah, Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah şahitlik etti ki ondan başka ibadete layık hak mabut ilah yoktur.
Vel melâiketu ve melekler de buna şahitlik ettiler. Ve ulul ilmi ve ilim sahipleri de buna şahitlik ettiler. Şahitlik yapılan konu hangi konu? Yerlerin, göklerin kendisi için yaratıldığı la ilahe illallah konusu. Bu la ilahe illallah hakikatinin, bu en büyük şahitliğin ilk ve en büyük şahidi bizatihi kim? Yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah Tebareke ve Teala. Allah bakın kendisinin şahitliğine önce meleklerinin şahitliğini izafe ediyor. Ardından da ilim sahiplerinin şahitliklerini izafe ediyor. İlim ehlinden bazıları diyorlar ki bu ayet ilim ehlinin fazileti onların menkıbeleri arasında en azimi, en büyüğüdür. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki Men seleke tarikan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu bihi tarikan ilel cennet. Kim ilme giden bir yola suluk edip girerse Allah buna mukabil ona cennete giden yolları kolaylaştırır. İlme giden bir yola kim girerse Allah ona cennetin yollarını kolaylaştırır. İlim talibi kardeşlerim hakikatte cennetin talibidir. İlme giden bir yola girdiği zaman hakikatte cennete giden bir yola girmiş olur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem devamında diyor ki melekler ilim talebeleri için kanatlarını yerlere sererler. Onların yaptıkları işten hoşnutluklarını, razılıklarını göstermek için. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yerlerde ve göklerde her ne varsa, hatta denizdeki balıklar dahi ilim talebeleri için istiğfar ederler. Amenna ve saddakna. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledi, biz onu tasdik ediyoruz. Denizdeki balıklar da, yerin arzın içindeki böcekler, karıncalar da, gökte kanat çırpan kuşlar da ilim talebeleri için, alimler için istiğfar ediyorlar. Niye biliyor musunuz kardeşlerim? Yerlerin ve göklerin kıyamı, ayakta durması, ıslahı ki bu yerlerin ve göklerin içinde bu canlılar da yaşıyorlar. Onların da hayatlarını idame ettirebilmeleri, yerlerin göklerin ayakta durabilmesi yerde ve gökte Allah'a ibadet edilmesiyle ancak gerçekleşiyor. Allah'a Yüce Rab Tebareke ve Teala'nın razı ve hoşnut olduğu şekilde ibadet edebilmek de anca ne ile olur? Anca ilim ile olur. Bundan dolayı gökteki kuşlar da, yerdeki böcekler de, denizdeki balıklar da, hasılı göklerde ve yerde her ne varsa alimler için, ilim talebeleri için istiğfar ederler. Allah onları mağfiret etsin diye. Çünkü onlar yerlerin ve göklerin ayakta durması için gerekli olan en önemli şeyle meşguller.
Bundan dolayı Allah yolunda cihattan sonra faziletli ameller arasında ilim sayılmış. Diyor ki ثُمَّ بَعْدَ ذَٰلِكَ, sonra bunlardan sonra, yani cihat, cihatla alakalı ona tabi olan meseleler, ilim talep etmek ki birazdan zikri gelecek. Hakikatte ilim talebi Allah yolunda cihada dahildir. Ona tabi olan işlerdendir. İlim olmadığı zaman Allah yolunda cihat da Allah yolunda cihat olmayabilir. Cihat cihad olmaktan çıkar. Eğer mücahitlerde ve onların başındaki kimselerde ilim yok ise cihat cihad olmaktan çıkar, ifsad olur. Yani ilim talep etme de bu yönden, bir yönden cihada tabi, ona dahildir. Bir yönden cihada da mukaddemdir. Cihattan da önceliklidir. Cihadın da Allah'ın rızasına uygun olabilmesi de ancak ne ile mümkün? Ancak ilimle mümkün.